Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Batucuğum. Elindeki ne?
Havuç.
Ne yapacaksın onunla?
Zeynep'i beslemeye.
Zeynep'i mi besleyeceksin?
Ama bu azıcık saldırır.
Saldırmaz. Hadi bakalım. Ver ver.
Anne.
Tamam sen de dur. İlk önce abi versin Beracığım.
Anne.
Hadi. Bak ver diyor. Konuşamadığı için. Bak şimdi. Bakın arkadaşlar. Bak teşekkür etti bana. Of nasıl acıkmış.
Ben de yemek istiyorum.
Hadi bakalım Batucuğum. Bera ben de vereceğim diyor. Git yaklaş anneciğim. Boynu acımasın. Yaklaş.
Anne.
Heh.
Şey.
Ağzındakinin bitmesini bekliyorsun değil mi?
Hı.
Hadi ham ham bitir. At kardeş ham ham bitir ham ham. Sen de vereceğim bir.
Anne.
Hadi anneciğim.
Anne ben çikolatayı vermek istiyorum.
Batu çikolataya vermek istiyormuş ama bu bak ver diyor Batu kafasıyla Bera gibi yapıyor gördün mü? Bak Bera kaptı gidiyor. Beracığım <laughs> yazık boynu acıyacak yaklaşın da verin.
Yok.
Ah.
Son ver anneciğim.
Hayır ben vermem.
Lütfen.
Batu da veremedi sana at kardeş, Bera da veremedi.
Gel ben yardım edeyim sana. Beraber. Ben yardım edeyim.
Verin diyor bak kafasını sallıyor Batu nasıl.
Gel.
Verin diyor. İstiyormuş bak çok tatlı bak bak bak.
Gel beraber korkma. Bak. Gördün mü?
Aferin ne kadar da güzel yedi.
Baba.
Tamam senin adı güzel.
Ben de edeceğim artık.
Evet. Onu yesin. Yesin güzelce.
Batu. Bera oley yap kızım. <laughs> Oley.
Onu yesin. Dur dur acele etme. Onu güzelce bitirsin.
Bak nasıl yiyor Batu. Güzel miydi?
Anne bu herhalde bu benim atıma benziyor mu?
Benziyor Batucuğum, sen her geldiğinde bu ata da yediriyordun hatırlamıyor musun anneciğim?
Herhalde bu benim atım.
Senin atın mı?
Gel.
Şimdi Batu veriyor.
Ucundan tut şimdi. Altından. Heh, yaklaş.
Yaklaşın.
Heh. O!
Aa düşürdü.
<laughs> Korkma. Hadi bir daha al. Tut buradan.
Batucuğum bak. Bera hayır.
O tutsun ondan sonra bırak. Hayır.
Baba, baba, baba.
Hayır. Korkma korkma ben tutuyorum seni.
Ver uzat uzat.
Uzat elini.
Sen verir misin?
Aa Batu korktu
Tabii beraber veriyoruz bak.
Hayır, sen verir misin?
arkadaşlar.
Beraber verelim.
İlk...
Sen verir misin?
Sen bunu kendin veriyordun bak.
Bak Batu versin diyor. Batu versin diyor.
Bak senden istiyor. Bak korkma korkma bak. Gördün mü?
Bravo.
<laughs> Ya.
Batucuğum bravo. Ah Bera bir tane daha aldı arkadaşlar.
O.
Gizli gizli aldı. Bitecek.
Dur acele etme yesin gel başkasına verelim.
Çikolataya hiç kalmayacak.
Hepsini başka ata verelim olur mu?
Çikolataya hiç kalmayacak. Biz gidiyoruz tamam mı at kardeş?
Tamam mı dedi?
Hayır diyor. Verelim mi bir tane daha?
Hadi gel buraya bakalım.
Bak şimdi Batu.
Evet.
Verelim mi? İster misin? Bak kafa sallıyor gördün mü?
Kafa.
Bera getiriyor bak. Al bir tane de sen. Batu gene alıyor içinden.
Ha, sen mi vereceksin?
Hadi Batu, Bera'dan önce.
Hadi uzat elini, korkma korkma, uzat uzat.
Bakın Batu nasıl alıştı arkadaşlar. Biraz daha uzat annem, kafası acımasın.
Tamam dur ağzındaki sesi.
Evet, ağzındakini bitir.
Ondan mı kafa sallıyor?
Evet, hep kafa sallıyor, bak bak bak. Koş Batucuğum, ver. Yaklaş. O zaten alınca hemen bırakıyor.
Ben senin yanındayım, gel.
Gene veremedi arkadaşlar Batu.
Verecek şimdi, gel. Beraber beraber. Bak beraber veriyoruz bak. Bak gördün mü? Aa.
Ay çok güzel
Benden
Tamam mı?
yedi.
yiyor.
Evet.
Senden yedi. Batucuğum sen tek başına yediriyordun hep.
Bu benim atım tek yiyor.
Hadi Bera da veriyor şimdi. Ver Bera, yaklaş kızım.
Anne hadi bak ne kadar sevindi.
Sevinir tabii anneciğim.
Efendim Dursun abi.
Nerede dur ağzındaki bitsin.
Alo. Müsaitim Dursun abi.
Çok güzel ya, şapur şupur şapur şupur şapur şupur.
Tamam. Tamam.
Batucuğum.
Anne ben bu atını vereyim ya.
Tamam. 250 lira atarım hesabına.
Hadi Batu, arkadaşlara bir görüşürüz deyin.
Evet dedi. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olun.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar.